Hile modunu açtım ya, oynuyorum öyle.
Sen ne yapıyorsun böyle ya? Mezarcı isminin hakkını vermişsin sen.
Ya bırak benimle dalga geçme ya. Önümüzde adam var, vur sık sprey ateş. Lan alo. Bir sürü insan var. Vur vur vur. Vurun sprey ateş.
Raşlar açtı abi.
Helal helal size lan. Ne yaptınız öyle?
Abi ne yapıyorsun sen böyle?
Lan sprey at kaptan. Kaplan. Lan adam var önümüzde kaplan. Sevgili dostlarım, bugün rastgele takımına gireceğim. Burada oto eşleşmeyi açıyorum ve başlat butonu tıklıyorum. Oyuncu eşleşiyor, buluyor şu an. Umarım keyifli bir maç olur ya. Ben çok merak ediyorum. Orada bir like at kanka. Hoş geldin, sefalar getirdin. Kuşlar bir bağırmayın ya. Abi yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Şu kuşlar sizi rahatsız ediyorsa. Aha bir Arap geldi. Arabik beni tanımaz. Bu Arap hile olabilir mi acaba? Değişik değişik yerlerden geliyor. Neyse, beni tanımamaları güzel. Hiç beni tanımazlarsa onlara efsane bir troll yapacağım. Arkadaşlar birlikte oynayalım. Buraya atlayalım mı? Quarry'e. Selamun aleyküm.
I made the top three just now.
Oo, az önce ilk üçe girmiş kral. Vallahi senle bizim bu iş olur. Kıyafetlerde üf. Abi efsanesiniz ha. Alo. Ulan nasıl takımız ya? Biri selam almıyor ya. Helal arkadaşlar, beni takip ediyorsunuz, siz sıkıntı yok. Bak ben hile modu kurdum. Buradan bam bam bam, tamam mı? Ortalığın içinden geçeceğiz. Yakın kalın bana yeter. otuz kill win alıyoruz. Lan Lan Arabix bir numara. Lan atlasana. Alo. Alo sana söylüyorum. Ulan ulan var ya satıcı ulan ya. Birader Rosidya ve Kaplan sıkıntı yok. Biz bir kişi eksikle biz bu işi hallederiz. Güveniyorum size. Siz de bana güveniyorsunuz, düşman görüldü falan atın.
Watch out!
Adamsın lan Rosidya. Senin var ya canını yerim ben. Yaptık o işi. Kral beni gaza getirdin birader. Burayı var ya alt üst edeceğim. Vuracağım, kıracağım, parçalayacağım ha. Neredesiniz aslan parçaları?
I got supplies. Help!
Lan nerede düştünüz? Lan oğlum Rosida. Benim yanıma niye gelmedin oğlum? Birader özür dilerim ya.
Önemli değil.
Kral adamsın. Tamam. Birader yakala şu an şunu. Tamam, bunu hallettik.
Awesome.
Şuradan bir kill çaldık. Birazcık rush atmam lazım bir yerlere. Şurada birisi var, gördüm onu ama. Şunu kapatayım, bunlar benimle konuşmuyor ya. Beni umursamadılar ki, böyle olmaz. Beni hiç umursamadılar. Nerede bizim oyuncular? Tamam, dağılmışlar, oynuyorlar kendilerine göre.
Kili çekmese iyiydi ya. Şimdi düşman arıyoruz. Düşman bakıyoruz hala. Aha. Aha. Lan kaplan gelmiş buraya. Helal lan kaplan, gel kral.
Helalsin iki numara.
Eyvallah kral. Gel buraya, buraları parçalayalım seninle ya.
Bir şey de bu burada bir tane Hayat diye bir adam varmışlar. Bunu çekmemişler de ben çektim de. Senin değil değil mi? Ama başkası.
Sıkıntı yok kral, sıkıntı yok. Sen adamsın.
İşte bunun adam geldi işte. Bunun adam olabilir.
Awesome.
Ben bir şey açık adam varsa.
Gel gel kanka önümde. Bana drop shot atıyor ya.
Helal be kral, ne yapıyorsun sen?
Birader hile, mod hile modunu açtım ya.
Aklını veriyorsun şimdi.
Oynuyorum öyle. Lan lan ölme, geldim. Allah Allah sana. Lan birader sana pusu atmışlar orada ya.
Lan ben bunu bot sandım.
Lan birader nasıl bot sandın?
Allah belanı versin. Cidden mi?
Aga birader ya kötü oldu bu ya.
Ya ben bot diye şey yaptım. Önündeydi, lazerle vurdum ben. Vurmayı denedim adamı, yapma be. Beni bir kurtarabilir misin be?
Kurtaracağım birader.
Sen ne yapıyorsun böyle ya? Mezarcı isminin hakkını vermişsin sen.
Ya bırak benimle dalga geçme ya. Yemedim. Beni trollüyorsun. Beni tanıyorsun sen.
Yo niye dalga geçiyorum?
Seni kaldırmam lazım değil mi benim şimdi yardım kulesinden?
Awesome.
Araba var bak karşıda kardeşim.
Gördüm. Ama orada bir adam var.
Raşta alırsın.
Alır mıyım diyorsun?
Onun dışı almış.
Bak bak.
Tabi alırsın abi.
Yok ya. Sen tekrar canlanabiliyor musun?
Canlanmıyor da benim canlanma hakkım yok ya. Ben adam bot sandım, adam gerçek.
Yok mu? Nasıl yok canlanma hakkın ya?
Hay tam giriyordum işte, adam bitirdi beni. Bitirmeye oynadı.
Aga be tüh. Allah. Yanlış da bastım. Dur. E nasıl oldu bu ya? Tüh, keşke seni kaldırabilsem. Ama senin için win alacağım ha.
Sen mesela kaldırabilirsin yani kaldırma elinden.
Tamam, kaldırma yerinden kaldırabiliyorsam olur. Seni kaldıracağım birader.
Rusya beni kurtarsana. Rusya beni kurtarsana. Allah'ın aşkına sen bir kurtarıversene kardeşim.
Please recall me.
Abi sen hiç gitmesin, orada oynaya koy.
Lan benim burası kalabalık.
Bir tane adam var, ne olur alırız onları da. Üç kişiyiz ya biz de. Birisi botmuş zaten abi.
Awesome.
Abi bu eller sana oynayalım mı? Oynamak ister misin?
Oynarız oynarız. Oynarız da ben burada zor durumdayım ya.
Popülerlik ister misin abi?
Ya ne yapacağım popülerliği? Boş ver.
Sevmiyor mu?
Lan ne yapayım, popülerlik bir işe yaramıyor ki. Yarıyor mu?
Thanks.
Popülerlik sokaklarına girebiliyorsun değil mi?
Giriyorum giriyorum. Oğlum bu çocuk beni mi trollüyor lan? Bu adam beni bana pusu attı, burada bekliyor ya. Nerede bilmiyorum da. Şunu koyduk.
Abi göremiyor musun adamı? Adam hiç açık vermiyor.
Gel gel yanıma gelin.
Ha gördüm onu. Gördüm gördüm. Bu şeyin üzerinde.
İşaret.
Tam önümde ya.
Abi aşağı atladı, aşağı atladı.
Nerede acaba?
Aşağı atlamıştı insan abi.
Ya kral atladı da.
Bana sen de bir gelsene kardeşim, ne yapıyorsun orada?
Gelsem vuracağım ya. Bilmiyorum nerede olduğunu.
Ben bölgedeyim kadar abi. Abi işaret.
Oğlum adamı bulamıyorum ya. Burada bir yerde de.
Adam.
Ulan o ölmüş ya lan. Lan aşağıya düşünce ölmüş o manyak.
Vallahi mı?
Vallahi ölmüş ya. Ben de bir saattir adamı arıyorum korka korka ya. Gel şuradaki arabayı alıp gidelim.
Tamam abi.
Şimdi şu tavayı atalım, bombayı koyacağım. Dönüştür bir bize.
I got supplies.
Ah çok güzel. Tamam, kancayı aldım ben. Adın ne kaplan?
Gerçek dedim mi abi?
Gerçek adın.
Ahmetcan abi.
Ahmetcan, memnun oldum. Gelin araba binin.
Senin abi?
Benim adım Cihan. Gel Ahmetcan. Nerelisin Ahmetcan?
Ben de memnun oldum abi. Konyalıyım abi ben.
Konya. Konyalı'yı severim. Bin birader hadi bak, daha ayağına kadar geldim.
Sen nerelisin?
Ben de Antalyalıyım. Gel ama artık bırak onları ya gel.
Ya benim Antalya'da kuzenim var.
Vallahi lan bin gel artık, bırak onu gel.
Bayağı güzel ama.
Daha ne kadar loot atacağım birader ya.
Help!
Sabahtır atıyorum. Aha help diyor bak. Öldü orada, help help ha. O help. Gelmiyor mu bize Arabik?
Please recall me.
Değil mi? Doğru muyum abi? Bize gelmiyor. Orada help help diyor. Kaldıralım mı onu?
Doğru valla.
Allah'ın ortasına gidip kaldırırız, olur mu? Ya Kaplan, Ahmetcan beni yiyorsun değil mi Ahmetcan? Sen beni tanıyorsun.
Anlamadık ki. Ben seni tanıyorum.
Tanıyorsun. Daha önce oynadık seninle.
Ben seni nereden tanıyorum?
Daha önce oynadık seninle.
Evet ben bu işimi hatırladım. Şeye girmiştim. Ben bir yerden hatırladım işi ya. Ama çıkartamadım işte tam neden.
Ya oğlum mezarcıyla oynamadın mı hiç? Benimle denk gelmedin mi ya? Oynadık, ben hatırlıyorum seni. Ondan sordum ismini.
Geldim de işte ne zaman oynadığımı bilmiyorum.
Allah Allah ya. Ama sen beni nasıl unuttun onu anlamadım. Önümüzde adam var. Vur, sık, sprey, ateş. Lan alo. Bir, bir, bir sürü insan var. Vur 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 vur. Vurun, sprey, ateş. Bak bak yerde yatıyor. Önümüzde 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 önümüzde.
Watch out.
Vur şunu.
Raşla raşla abi.
Helal helal size lan. Ne yaptınız öyle?
Abi biraz önce vurdum değil mi? Baygını çektim.
Helalsiniz lan siz. Oğlum adamları darmaduman ettiniz ya. Bak kanca var bunda, alacaksınız.
Abi sen beni dinlesene be. Cihan abi.
Ha.
Bu benim biraz önce baygını çektiğim işte hayat.
Ha gel. Rosida bin. Bırak, loot her zaman atarız gel. Biz araç alıp geliyoruz Rosida, tamam mı?
Abi yakıyorsun gene.
Rosida ölme. Ya bırak bu ayakları, beni yeme ya.
Please recall me.
Ya ne yiyeceğim ya?
Bak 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 şu çatıda adam var, gördün mü bak.
Çok güzel oynuyor. Çok güzel.
Çatıda üç dört kişi var bak. Rozoktepe. Rozoktepe'de bak, indi aşağıya.
Marked a location.
Abi raşlama raşlama şunu kurtaralım böyle raşlarız.
Bek. Tamam bekle, bir tane vuralım. Bakmıyor bunlar hiç bize. Arabayla gider gibi yapsana bir. Gider gibi yap, dön gel. Sana sıkarlarsa vururum.
Please recall me. Got it.
Abi ben bunu kurtarıp geliyorum.
Bunlar gelmiyor ya. Kurtarma, bırak onu, kurtarma. Şuraya kafa atalım. Rosida sen bizi burada koru.
Abi arkaya binsin, o arkada yer var.
Lan bin, ver şu arabayı sal bir. O adamlar kaçtı belki de.
Raşla abi.
Arkada bak, burada adamlar var.
Marked a location.
Önümüz ne oldu?
Abi zıplıyorlar burada, zıplıyorlar.
Abi yalan söylüyorlardı, vurma acımayın.
Arabayla kaçtılar.
Allah Allah. Bir araç daha bulalım ya.
Vallahi.
Şu araç bulalım da Rosita'yla rush atalım.
Ya da bir tane de böyle araba bulmamız lazım.
Önümde var bir tane araba, gördün mü?
Şimdi bir kurtulalım abi.
Ya bırak oğlum, o bizle oynamadı ya.
Adam boş boşuna bir şey oluyor.
Lan bizle oynamadı o. En son kaldırmayalım mı?
Abi sen bilirsin o zaman.
Tamam iyi, hadi kaldıralım. Sen git kaldır hadi, ben de bizim arkadaş alıp geliyorum. Lan bunun benzin bitmiş, dur. Öbür arabaya bırak beni. Ya da koş koş kaldır. Süre yetişmiyor.
Watch out.
Koş kaldır, yetiştireceğim. Lan kapanma kapanma. Çağırıyoruz birader seni, bekle Arabik.
Adam aramızda sövmemiştir inşallah.
Lan niye sövsün ya? Şerefsiz, biz kaldırdık işte. Biz de mik bile açmadı. Bir kere mik açıp bize desteğe geldi mi? Lan sprey at kaptan. Kaplan. Lan adam var önümüzde kaplan. Gel bizim adamı alıp gidelim.
Raşla raşla.
Kaçmasalar iyiydi ya. Sen silah çekene kadar adam kaçtı birader ya. Böyle olmaz.
Ben adamı görmedim ki, son anda fark ettim sen deyince.
Bizim adam indi bak, bindir arabaya gel.
Gelir.
Bak burada adamlar durmuş.
Sen yola çık lan. Geliyor mu abi? Arabası var bunun özel o zaman.
Buradan gitmişler herhalde. Çabuk gelin bak, bizi buralarda vurmasınlar.
Arabanın benzini bitti. Amına koyayım.
Aferin, diğer arabaya bin gel. Oğlum biz adam bulamadık lan.
Abi beni alsana ya da sana zahmet. Adam yok bir şey diyeceğim. Raşit adam bile yok.
Bulacağım ben size adam şimdi.
Watch out. Watch out.
Bak bak araba çağırmışlar şurada. Araba çağırmışlar. Rush atıyoruz.
Adam var, adam var.
Lan.
La oğlum nasıl vurdun lan sen beni?
Vurun içeride, içeride gir gir.
Bomba
Lan. Tamam kaldırdım kaldırdım. on saniye var alana. Rosita seni nasıl pompaladı adam ya? Neredeymiş o ya? Vallahi kusura bakma reis ya. La Arabik öleceksin şimdi orada.
Abi ya yürü abi. Ya gel ya.
Onun yüzünden öldük orada ha. Rossi ölmezdi.
Abi ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun sen be?
Adam nasıl vurdu helal.
Eyvallah.
Ne olsun abim?
Awesome.
Tek mermiyle adam mı bitirir be?
Gel hadi gel rushlayalım.
Benzin yok ki neyle rushlayacağız? Yok ki neyle rushlayacağız?
Gel gel, buggy var buggy var gel.
Tam şu evleri atalım, kapatalım.
Watch out.
Varsa adam
Watch out.
Kimse yok orada. Sağda araç var, vur onu.
Araba var arkanızda.
Vur o, sprey at. Lan sprey at kaplan araçta.
Lan vursana dört numara.
Helal lan, kaldır beni. İn kaldır, bırak şarjörü sonra değiştir. Ölüyoruz oğlum. Niye vurmuyorsun oğlum adama?
Abi.
Help.
Hayda.
Awesome.
Aa Malav da düştü.
Hayda. Ar Arabik teyyaraya kaldık.
Bir numara. Bir numara gel gel abi gel buraya gel.
Arabik teyyara.
Burayı vuramıyorlar adamı gel.
Come come bro.
Arabik, Arabik
Bir numara.
Geliyor geliyor geliyor, kaldıracak.
help help.
Thank you bro. Adamsın lan.
Ya arabayla gelme geri zekalı, arabayla vururlar.
Beni kaldır, beni beni lan beni. Lan alo.
Abi ne yapıyorsun?
İkidir.
Olay iki numarayı tut.
Ya çıldıracağım. Ah lan ya. Ya birader ne
Abi
O da düştü, o da
yapıyorsun?
ellerine sağlık.
geberdi, o da geberdi.
Bize böyle adamlar lazım ya.
on altı leş. Vallahi helal olsun.
Eyvallah kral ya. Size ekledim, kabul edin.
on altı leş mi?
Ya ölmezdik ya.
Tamam abi ekliyorum.
Zevkli oldu arkadaşlar. Vallahi ben gerçekten çok zevk aldım ya. Bakalım onlar da kabul ederse. Lan benim profil resmim gitmiş. Lan profil resmim yok. Aha geri geldi. Alo, diğer arkadaşı da alalım.
Abi sen gerçek mezarcı değil misin?
Evet gerçeğim oğlum, manyak mısın sen?
Helal olsun abi.
Eyvallah kral. Ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Rosida'yı da aldım. Dur bir başlatalım. Hazır ver kanka.
Abi, mezarcı abi de mi olacak be?
Yargı dağıtalım.
Abi yaş kaç?
otuz dört. Senin
Ben daha küçüğüm ya, on dört yaşındayım ben. Vallahi abi.
gençsin daha ya. Çok güzel ha. Şimdi kuari yapacağız. Ama yakınıma atlayın. Beni takip beni beni takip etmekten vazgeçmeyin.
Fark etmez fark.
Birlikte oynayalım. Ölmeyiz asla.
Tamam tamam abi sıkıntı yok.
Ya ben orada da ölmezdik ya. Bir adam vuramadım birader ya.
Ben vurdum adamı.
Çok geç vurdun.
Adam arabanın arkasında izler mi abi? Pardon valla.
Değil mi?
Öbürkü de A V M attı. Keşke görseydik.
Keşke ya. Neyse.
Pardon valla.
O zaman bu maç win.
Tabi abi Winder kesti.
Abi bundan mı?
Tamamdır kral. Nerelisin kral?
Abi ben Muşluyum.
Muş'a selam olsun kral be.
Aleyküm selam abi.
Lan Kobe konuşmuyor bizde ya. Bu da Arabik gibi çıktı.
Abi ben aşağı yukarı alıyorum. Şuraya alıyorum ben.
İp,
Watch out!
Bir şey daha bulup geliyorum hemen.
İptal etme bak, ölüyorsun oralarda. Bak oralarda ölüyorsun, buraya gel işte.
Ama benim harita yüklenmiş işte o sorun. Tam şu hangarlara iniyorum bari.
Sıkıntı yok, hallederiz. Lan nerede vurdular seni? Adam bulamıyoruz ki.
Help! Help! Watch out!
Gel yanıma gel. Canı basarsam oynarım.
Gel yanıma gel.
Thank you. Thank you.
Bum.
Bum.
Help!
Ah be birader. Olmadı be kral. Vur hadi vur. Gel lan. Vurmuyorlar beni. Gel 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 koş.
Help! Help!
Ya kaplan ya.
Lan atmıyorum be.
Marked a location.
Birader beceremedik biz bu işi ya. Madar olduk bak, maskara olduk ya. Maskara ettiniz birader beni ya. Ben kaçıyorum kanka, Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım görüşürüz kral. Olsun da elinize sağlık kral. Ama üzüldüm ya. Win alırdık bu takımla ya. Aga be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. İyi ki varsınız. İyi ki buralardasınız kanka. Bay bay.